Ben aklıma şöyle bir şey geldi.
Dinliyoruz.
Bir saniye. Bu map'te olmaz da kendimizi Dia'ya gömersek bulamazlar.
Nasıl yani?
Abi, yaptığımız aynı şeyi Dia'ya yapacağız da bu map'te olmaz tabii.
Ege, bizim yer Endstone burada.
Anladım.
You thinking what I'm thinking?
Oha. Yes. Ben direkt saklanıyorum. Canmam yok.
Aynen.
Neyse.
İyi, ben de o zaman Diamond'da oturuyorum.
Otur bakalım.
Mhm.
İki oldu mu Diamond?
Yeah.
Gel o zaman. Ha dur. Burada var, burada var.
Her şey yapalım. İki tane ayrı yer yapacağım. İki kişi iki kişi kalalım.
İtemler chest'te. Okay.
Yeşil bizim Diamond'a gelmiş ya. Yeşil bizim Diamond'a gelmiş.
Ben şey yaparım. Ben hello derim yeşile.
Dövün beyler.
Sorun yok ölmede.
Sen diamond'ı al, ben de şu yeşile bakıp geleyim.
Aa var.
Baksana Bulut abi ya.
Mavi de yol yapıyor abi. Yanlış mı görüyorum?
Allah. Yetiştim Kaan. Hayır.
Arkadan geldi.
Ah bir tane daha.
Ha tamam.
Mavi arkadan geldi.
Geliyorum, ölmeyin.
Tamam bir daha gitti. Ah be Bora iki canım ne var Bora yakala onu.
Abi.
Yakalıyorum.
Diamond'lar onda Bora.
Diamond'ları geri verin lan.
Ha kimse ortaya gitmemiş lan. Ha yeşil gitmiş.
Ben de geldim bu arada Diamond'ları almadıysanız diye.
Diamond'larımızı aldılar. Ben de yataklarını alırım.
Hadi bak.
Bu kadar.
Aa birinin 9 canı var. Gireceğim ona ben.
End of story.
Biri öldü.
<laughs> Zırh aldım aga nasılım?
Ne kadar gerekiyor ki Diamond?
Yo, artık gerekmiyor aslında. Ben öylesini topluyorum. Aa, bir de mavilerin şeyini, üreticisini kullanalım.
Evet, ben gidiyorum oraya.
Döv, döv onu Eren.
Mavilerde. Döv Bora.
Yeşil ortaya gidiyor şu an. Bize dönebilir belki.
Çok güzel.
Ben base'ten çıktım beyler.
<laughs> Madem maviden yol var gittim ben ortaya ya.
Arkadayım ona göre.
Aynen.
Ne alaka ya?
<laughs> Eren temizliyor.
Birbirine 3 emerald atıyorlar birbirine.
Ver oyunu kazandık yanlışlıkla.
Ha Bora'ymış bu.
Şaka bak aynen.
<laughs>
Olsun abi, yine de yapacağız. Commitment.
Ama Ege bu çok iyi oldu. Artık çünkü sarılar önümüzde ya. Bize apaçık yolları yok hop diye.
Ver Endstone gel gitsenize bana.
Ben sana getiriyorum Ege.
Okey, o zaman ben base korumaya devam.
Bu 4-4. Aa, niye hiç adam yok lan bunların base'inde? Allah tuzağa yakalandım.
Bir diamond getiriyorum.
Buraya attım Ege. Önünde. Ben atıyorum kendimi aşağı. Wee.
Gelince ben de gurur duyacağım diyorum.
Ne yaptın lan?
Veya doğal gözüküyor.
<laughs>
Helal olsun aga. Natural kes.
Natural kesim aynen.
Oturak kesin.
Basıyorum abi üretici. Bastım. Diamond üretiyoruz.
Ver gelin kapatabiliriz kendimizi.
Vay.
Bovalın.
Burada
32 okum var abi. Bence yeterli olur 32 ok.
sarının base'i şu an boş.
Ya ne gerek var abi?
Iron harcıyorum abi. Iron istemiyorsunuz değil mi hiçbiriniz?
Bilmiyorum bence kıralım.
Pickaxe alın ver. Pickaxe alın. Pickaxe.
Aldım ben. Bende diamond var.
Hayır hayır hayır. Abi gömelim işte kendimizi.
Tamam gitmedim.
Sarılar bize geliyor galiba.
Çok bekleyeceğiz de ondan. Bora!
Eren ne yaptın lan?
<chuckles> Adamı keseceksin sandım.
Ne uğraşacağım kesip adamı?
Yardıma geliyorum.
<laughs> Ha helal lan.
Ne bileyim.
Tamam bak pickaxe aldım.
Savas adam hani vurduğumu unuttu sanırım. Zümrüt'le ne alabiliyorduk?
Okum yok ama.
Zümrüt'le.
Kaç zümrütün olduğuna bağlı.
4.
Aa.
Elder Eye. Hayır.
Hayır, hazır ya.
Herkesin zırhı var değil mi?
Hazır gelin. Bende yok da gerek yok yani.
Geliyoruz geliyoruz.
Tamam, ben Firebolt biraz daha alıp geliyorum.
Veya isterseniz biraz daha takılın.
Ok mok alalım oğlum hiçbir şey almadan.
Ama fazla
Aa, geldi herifler.
Aha.
Adam
Dikkat.
gelin gelin.
kaçıyor. Sal sal adamı.
Ama gelirken yolu da kırın.
Öldürelim bence.
Gelirken yolu kırın.
Bence de kesinlikle.
<laughs>
Uzağa kaldım.
Tamam daha fazla en sona gerek var mı?
Yok yok. Ben bütün materyallerimizi
Bir şey almama gerek var mı?
Yok yok.
alıyorum.
Endstone'a. Belki biraz alabilir.
Hızlı gidin abi, gelebilirler her an.
Bilmiyorum. Aynen ver acele.
Ben gidiyorum şu an.
Tamam bir dakika.
Tamam zaten gizlendiğimiz sürece bir sıkıntı yok değil mi?
Ben de bunu.
Wool mul da alın da.
Ha, onu da alayım.
Bende hiç blok yok. Blok alayım geleyim. Dikkat edin oğlum, görünmez olup gelmesinler bir anda.
Tamam.
Gel gidelim. Herkes hazır mı?
Bir dakika bir tane de elma alayım.
Evet.
Hadi Eren acele et de görmesinler bizi.
Aa, Iron Sword alayım hemen. Iron Sword çok ucuz çünkü.
Adamlar uyanabilir her an. Yani bu kadar
Geldim.
Hızlı olmalıyız, evet.
gitmeyin buraya.
Kaan hadi hadi. Hadi Kaan.
Geldim geldim, Iron Sword aldım, bitti. Geliyorum şu an.
Bora aga atlıyorum yanına.
Dur dur.
Gel gel.
Bora mı? Ha tamam, Bora kapıyor.
Üf aga. <chuckles> Natural kesin böyle olur aga helal olsun.
Shift'e basıyorum ben artık.
Ha, full shift takım ver.
Haydi Bora. Sen yaparsın. Aa, adam geldi
Gel buraya.
Okey.
beyler vurun vurun adam geldi vurun.
<laughs> Bu sefer yarayacak mı abi? Bence yarar.
Ama bir anda şimdi patlayacağız yani adamlar görecek.
<laughs>
<chuckles> Çok karanlık oldu lan.
Tamam herkes shift'i bırakmayın.
Aşağı açabiliriz. Aşağı kırsanız da ışık girsin.
<laughs>
Ama bir dakika doğru yeri kırın.
Yakın, bir dakika abi. Yakında
Ya bu olur.
Aynen oraya kır.
adam var mı?
Oraya kır, oraya kır.
Heh aynen.
Aynen aynen.
Tamam.
Ses çıkarmayın, yakında adam var.
<laughs> Hadi bakalım.
Parmağım uçtu.
Dur, adam gitsin de.
Abi shift'e ağır bir şey koyabilir miyim acaba?
Otur herkes ya.
Kanka hayır, denemeyin şu an. Ben de yapacağım onu birazdan da. Minecraft'ta şey vardı abi.
Parmağım uçtu.
Sneaky toggle yapabiliyordum.
Değil mi? Değil mi? Öyle bir şey hatırlıyorum.
Yani yeni versiyonlarda koymuş da olabilirler. Göreceğiz.
Aha. O da shift atıyor.
Düştü.
Birisi aşağı attı da görmedi bence.
Kimse yok şu an. Şey yapalım.
Bence görmediler ya.
Dur abi. Ben şey yapıyorum. Ha, geliyor ama. Shift dedim. Görmüş olabilir beni. Lanet olsun.
Lanet olsun Kaan.
Gördün mü?
Hayır abi shift'ten çıkmayın direkt.
Kanka shift'i toggle'ı alacağım o yüzden.
Ya al işte Eren de çıktı.
Neyse ya, basılı tutarım tamam.
Ya sacrifice your finger for crying out loud.
Fine. Fine.
Aha. Shift'ledi adam.
Bilmiyorum, belki görmüştür bizi.
Saman kafa.
Abi şey yapıyor bence. Shiftliyor ki biz shift'ten çıkalım. Gidiyor.
Saman kafa çok tehlikeli bir şeyler yapıyor.
Abi şu an güvende miyizdir? 2 saniye shift'i bırakabiliyor muyum?
Aa bırakma bırakma.
Sanmıyorum.
Var
Bence
Yok, bırakma
birisi.
sanma.
bırakma bırakma abi. Boşuna yapmayalım.
Tamam ya tamam.
Aga. Gözyaşlarını sil aga. Bu gece ölmeyeceksin.
Niye aga? <laughs> İyi dedin aga.
Aha.
Oh yes. <laughs>
Oley be, sizi duyamıyorum artık.
Adamlar kendilerini aşağı atsın bakalım.
Hadi bakalım.
Ver yalnız 15 dakikamız var. 15 dakika şimdi.
<laughs>
Aha ikisi de burada.
Yanımızda mı yoksa yukarıda mı? Yukarıda mı?
Yukarıda yukarıda.
Tamam, devam ediyorum yazmaya.
Saman kafa gene şifreledi.
Şimdi aha.
Aha.
Ne oldu?
Kim atladı?
Nerede?
Yukarıda build ediyorlar.
Şey.
Abi üstümüze bir ederlerse o kadar güzel olur ki.
Üstümüzden görmezler çünkü.
Aynen aynen.
Shift'e devam. Şimdi he.
Evet.
Ben shift'i bırak.
Bir anda ışık gelecek içeri. Allah'ım.
Aynen, bir anda ışık girecekler ama.
Şey belki önümdeki kişi kim? Kılıçlarınızı tutmayın. Kılıçlarınızı tutmayın. Poke eder dışarı.
Niye?
Tamam tamam.
Tutmayın işte. Bu Ege galiba bu.
Çıkarttım.
Ha.
Tam çıkardım.
Adam gelirse sen keseceksin o zaman Bora.
<gasps> Kırıyor.
Aynen öyle.
Gördü bizi.
Aa! <laughs>
Bekle, belki görmez. Belki görmez.
Wake up, wake up. Kapatsanıza.
Arkaya gelsen ortadaki... Hayır kapama. Ortadaki geri geldi.
Kapa kapa kapa. Adam gördü. Oyalayın lan.
Ya pickaxe falan lazım abi.
Var bende.
Ne yapmak istiyorsunuz? Kırabilirim ben.
Bence
Abi bana atsana pickaxe'i. Bana atabiliyor musun? Atılmıyor sanırım.
Atılmıyor ki. Tahta atılmıyor.
Ya şu tek blok yükseklikli yerlerden birini kır.
Tamam abi. Şurası...
Alttan mı?
şu değil mi? Kırdım.
Hah aynen aynen.
Anam, altımızı açıyorlar.
Ha.
Yo, onu ben açtım.
Kim açtı?
I don't know, sniff.
Bizden biri mi açtı?
Elma yedi!
Üstünü kırıyorlar Ege.
Ben değilim.
Lan hoş lan hoş lan hoş lan hoş.
<laughs>
Ölmeyin.
Karambol. Aldık aldık aldık.
Ölmek üzereyim ben.
Lan.
Aa!
Hayır.
Abi yine mi kalmıştı?
Abi niye ölüyorum?
Abi.
Abi orada hani kaçmaya çalıştım. Adam devam vurdu için olmadı.
Bir saniye. Sen nasıl öldün ki abi?
Kan nasıl kaçtı ki?
Beyler adam geldi.
Giriyor.
Gelme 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 saman
Hoşt.
Hoş, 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 hoş.
kafa. Gelme.
Ben öldüm.
Piç. Hayır.
<laughs>
Abi her seferinde bir kişi öldürürler zaten GG bu.
Tamam birimiz saklansın. Eren, Eren. Eren ben seni saklayacağım, tamam mı?
Bora.
Bir saniye.
Abi mekan değiştirmeniz lazım.
Hayır hayır hayır, saklan saklan, fark etmezler bence.
Eren, Eren kal orada Eren, tamam mı? Seni tanımak güzeldi.
Hayır Bora.
Adamı boğuyorsunuz şu an.
Bora Aşağıda aşağıda.
Ah! Bir şeyler oluyor.
<laughs> Eren shift'e devam ki.
Abi bizim odayı bulamıyorum ben şu an. Hangisi, biz hangi rengiz? Sarıyız. Hayır, kırmızıyız. Okey.
Bora yaşıyor musun?
Bora senin çıkıp dikkat dağıtman lazım. Buradan çıkman lazım.
Ben kaçacağım buradan.
Aynen. Don't die man.
Bora! Nefes darlığı çekiyorum. Hayır!
Oh.
Ha tamam. Bora öldürmüş.
Ben de spek ha.
Başka yere gidip mi şey yapacak, shift edecek?
Hayır hayır. Eren'in orada olduğunu unutmaları lazım. Olay bu.
Ha, okey. Seni gördüler abi, geliyorlar.
Görsünler. Ben Eren için dikkat dağıtıyorum.
Aynen mükemmel.
Aynen aynen. Eren shiftlemeye devam ediyor değil mi?
Bora sen saldır bence.
Aynen aynen.
Direkt.
Saldıracağım saldıracağım da I gotta.
Abi kesim falan da bayağı iyiydi ya. İnanılmaz yani.
Abi yatağı kırabilir misin acaba lan?
Kırarım. Don't underestimate me man.
Dur yataklarına bakacağım. Yatakları nerede? Tam karşımızdaki adaymış.
7 dakika mı var?
Bir kişi base'te şu an abi. Base'i koruyor olabilir belki. Ama defense'leri çok güçlü
Abi
Ya bir bakın da beni takip
görünmüyor.
aman kafa benim beyne geldi.
eden kim birisi var mı ona bakın lütfen.
Tamam.
Ya bakacağım ben. Aga adam geliyor. Duyuyor musun?
<laughs> Elime bomba aldım aga.
<laughs> Bakalım ne yapacak merak ediyorum.
O Eren'e gidiyor.
Eren.
Dur dur ama ne yapacağı enteresan merak ediyorum.
Eren az kaldı. Bak alacağım base'lerini.
Ha çıktı yukarı çıktı yukarı Eren. Saldı seni.
Orada yok dedi sanırım.
O ne lan?
Değil mi?
İkisi de tepesinde şu an Eren'in.
Aa dur ben shift'e toggle var mı bakacağım.
Tüm blokları kırmaya çalışıyorlar. Bruh.
Yok abi yeni versiyonlarda gelmiş o. Şu an yok.
Aynen aynen.
Shit. Öldüm ya.
Hayır!
Obsidiyenleri vardı.
Dur bakalım, bayağı şu an her yeri kırmaya çalışıyorlar. Şu bayağı karambol yani.
Direkt bana gelirler ki yani.
Bakıyorum şimdi.
Ben neresi olduğunu da unuttum bu arada. Bora'nın beni nereden kapattığını.
Dur dur dur.
Boş ver sal sen.
Buldu seni. Eren geçmiş olsun.
Gitti ya.
Bir saniye deneyecek mi?
Ben
Denemedi. Çıktı çıktı.
Ah!
TNT koydum.
TNT saldı bakalım patlayacak mı?
Patlamadı.
<laughs>
Geldi düştü.
Bekka! Eren hayatta mısın? <laughs>
<laughs>
Oğlum bir şey diyeyim mi? Bu kadar daha iyisi olamazdı. Cidden.
Eren yalnız azıcık daha şey
Geri bas. Ha tamam şimdi çok iyi.
tamam böyle dur.
Çok çok iyi Eren.
Öyle değil mi?
Çok çok iyi. Çok iyi.
Atlasalar bile piksel görmüyorlar herifler şu an.
Eren çok iyi bir durumdasın. <laughs>
Abi yalnız
Bak ben bir de
Tabii ki yani.
bütün adamızın etrafına halka çekmişler görebilmek için.
Aa, cidden cidden uğraşmışlar abi.
ya
Bakalım ortadalar şu an.
Eren pickaxe'in var mı lan?
Var lan.
Endstone'un var mı?
Var lan.
Abi ortada dolaşıyorlar boş boş.
Ne kadar endstone'un var?
Ne yapıyor?
7 tane var.
Ha, geliyorlar şimdi.
Bir saniye geliyorlar mı base'e bizim?
Uzaktalar biraz daha. Ne yapacağımıza bağlı.
gelecekler, geliyorlar geliyorlar, yapmayın şimdilik.
Tamam tamam.
Tamam. Tamam.
Diamond'dalar şu an.
Merak ettim ama ne yapacaktın?
Ya önünde blok var ya, orayı kırsın direkt kaybolsun orası.
Tamamen tamamen doğal kesim oluyor o zaman. İmkanı yok fark etmelerinin.
Ya şimdi yapamaz ama. Bekle.
Öndeki iki blok kıracak.
Birisi geliyor.
Neyse şu an yapamadım.
Yok yok, bence iyi abi. Patlama oldu ve adamlar kimse çıkmadı. Bence orada olduğunu düşünmüyorlardır artık.
Bence de bence de. Orayı rahat bırakalım. Tamam.
Bence de.
Abi bakıyorlar şu an.
Ya şu iki blok sıkıntı abi ya. O iki blok çok şüpheli.
Aşağıdan bakıyor büyük ihtimalle. Aşağıdan bir şey görmedi diye tahmin ediyorum. Abi anlayamazsın çünkü gerçekten.
Abi adam TNT patlattı. Yokum işte ya. Sal beni.
Sal beni, sal beni, sal beni, sal.
Abi 5 dakika yataklar patlayacak.
Hadi be.
Ama
Var ya 5 dakika dayanabilirsin bence.
üçünü alır mıyım ki?
Hadi Eren.
Abi sonrasında güzel yanı hani nerede olduğunu bilmiyorlar.
Hayır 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 Eren. Oradan sonra full karambol.
<laughs> Hayır Eren bak, adamlar en az bir tanesi kendisini öldürecek zaten. Söyleyeyim de.
Değil mi değil mi? Aynen.
Bir de şimdi etrafı kazmaya başladılar. Nerede saklanıyorsun?
Etrafı base'in üstünü kırıyorlar şu an. Çünkü şu an bayağı iyi, bayağı iyi duruyorsun Eren.
Bakayım.
Abi bir dakika, ben adamları domalmış olabilirim şu anda. Buranın beni kapattığı yöne doğru çömeldim galiba. Emin değilim nereye.
Ya hiç sorun değil. Hiç sorun değil. Hiç sorun değil. Hiç önemli değil nereye şey yaptı. Dışarıdan gözükmüyoruz.
Hadi be, şey olacak Eren.
Adam gelecek ve bir daha bakacak abi.
Kıracaklar, sen böyle fark etmeyeceksin.
Gelip gelip oraya bir daha bakacak muhtemelen.
Dur bakıyor. Nereye gitti lan bu çocuk? Onlar bir işe yaramıyor ki.
Patlama sesleri.
Korkma Eren.
<laughs> Korkma Eren.
Damage sesi çıkarsa belki olabilir abi.
<laughs> Adam basket gibi düştü orada.
Tamam. Harbi.
Değil mi değil mi? Boşluk var.
<laughs>
Ben de yapacağım abi, dur.
Takılıyorlar böyle.
Etrafı tüm base'e TNT atıyorlar. Tüm base'e.
O base'de değilim ya.
Abi ne yapalım biliyor musun?
Aha, build ediyor bir tanesi.
Hayır hayır. Bir tane enemy elendiğinde onun base'ine gidip yapmalıyız.
Aynen aynen.
Evet. O.
En mantıklısı bu.
Oho adamlar base'in üstünü arıyor abi.
İyi iyi. İyi, çok iyi.
Tamam orasında.
İyi ki de çıktım ya. Eren'i de kapattım. İyi taktik. <laughs>
Böyle yıkıp abi.
Evet senin çıkman bayağı iyi oldu buraya.
Aha ses var dibimde.
Yok oğlum üstte ya.
Üste üste.
Tamam.
Çembere koşuyor herif hunharca.
Hiç bakamıyorum tepeye de korkudan.
Hiç kımıldama.
Yok yok kimse yok oğlum. Çemberi koşuyorlar.
Kanka hayatta blok kırma. Sen otur sadece. Shift'ine basılı dur.
Ben sadece shift'e bastım.
Ya.
Mouse'u bile hareket ettirmiyorum.
Abi sıkıntı şu an yaptıkları ya. Şu elin önündeki iki blok kırsaydık abi çok temiz olurdu.
Abi sal sal, bir şey olmaz.
Ama bak oraya geliyor şu an.
Gitsin abi.
Eren işte sen...
Eren hazır ol aga çarpışmaya.
Yok, ha, etrafa bakıyor
Nereden geliyor lan?
Dur.
belki. Ha, ya.
Aa, geldi.
Bekle abi.
Gitme lan. Gitme lan oraya.
Ay.
Dur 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 ne yapacak ne yapacak merak ediyorum.
Kıracak mı?
Dur bakalım.
Ya gitme lan oraya.
Aga tam kapına geldi. Dur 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 ne yapacak ne yapacak?
Kırmak için kendine şey yapıyor.
Eren.
Kendi gömdü Eren.
Eren vur. Eren vur.
Hazır mısın?
Vur Eren.
Git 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 git.
Vur Eren.
Hadi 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 hadi. Hadi. Vur üstüne üstüne üstüne.
14 canı var.
Ah!
Git.
Eren Eren.
Düştü mü?
Eren.
Yaşıyorum.
Eren.
<laughs>
Eren başka yere gitmesi lazım artık.
Eren öndeki iki blocker.
Artık bir şey yap.
İki blocker öndeki. Dayanır bence.
Öndeki iki blok kır.
Abi deliği hafif sola falan alsa, azıcık yer değiştirse.
Öndeki iki blok kır Eren. Öndeki iki blok kır. Bir dakika dayanacağım.
Shift'te kal.
Göremiyorum hiçbir şey. Dur.
Eren blok kır.
Tamam. Bak kır.
Bir dakika, yanlış yerlere kırıyorum.
Kır.
Heh.
Öndeki ikisini kır.
Kır, öndeki iki blok kır. İki blok kır öndeki.
Şunları mı?
Aha kır kır kır.
Aynen aynen. Kapa şimdi kendi. Kapa kapa kapa, tekrar kapa.
Altındakini de kır. Bak öndekilerini de... Her neyse o da iyidir.
Aynen onu da kırsın. Evet.
Tamam. Kapat kapat kendini. Hemen kapat. Kapat.
Yok abi yakında, sakin olun ya.
Tamam.
Bruh.
Geliyor bir tane.
Aga bir dakika dayanacaksın, tamam mı?
Saman kafa D. Saman kafa D geliyor.
Ama kafa taktı bana. Amına koyayım seni.
Ama şimdi nerede olduğunu şaşırdı. O iki blok yok ya.
Evet. O iki blok gidince şaşırdı.
Ha wool'u kıracaktın belki ya. Her neyse.
Yukarı çıktı. Niye yukarı çıktı?
Tamam düştü. Hadi.
Evet.
Oğlum,
Garip şeyler yapıyor abi herif.
Adam.
oğlum bu keşke.
Bu arada adanın kendi bloklarını kıramıyor değil mi?
50 saniye dayanırsın. 50 saniye.
Lisa.
Kıramıyor. Hayır işte.
Sadece Ege'nin koyduğu.
Onları anlamaya çalışıyor aynen.
Eren.
Keşke bunun yerine ok ataydım ya.
Bak cidden bayağı kötü yerleri kazıyor.
Eren. Senin ikilik bir blok var değil mi?
Aha.
Yer.
Ben evet yani bir bloktayım ben. Hayır.
Ha, arkasından açsaymışız keşke.
Full mü kapalı yani? Tek blokta mısın?
Abi 30 saniye bulamazlar. Şu an karıştırdılar baya.
6 saniye Eren.
Aynen. Şu an adam kaybetti seni. Salak çünkü.
O iki bloğu kırdın ya, çok temiz oldu.
Evet. Ege o iki blok kırdığı için yaptı böyle. Yoksa gelecekti geri.
Ha, en baştan kırsak.
En baştan kırsak bence bu kadar iyi olmayabilir daha, biliyor musun?
Vallahi Allah.
Abi çünkü çocuklar şimdi. Laf atmak istemiyorum da.
10 saniye. 10 saniye beyler. Hadi ya.
Bitti bitti.
<laughs>
İşte onu. Abi güzel yanı
Eren geliyor.
Eren, Eren.
Eren okla öldürüldü.
Kır okyayı alabilirsin belki ama bir saniye bekle. Aa, yataklar gitti.
Eren öndeki blok Okyay.
Bekle ama biraz.
Okyay.
Okyay Eren Okyay. Blok.
Evet, bekle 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 bekle. Aynen kır.
Okyay.
Yanlış yerdeyim.
Eren okyay.
Bunları kırıyor.
Eren okyay.
Okyay Okyay.
Hemen vur. Hemen vur. Bir tane daha Eren. Eren ona vur. Yanındakine vur Eren.
Şunu da vur. Şunu da vur.
Göremiyorum.
Eren vur. Vur hepsine.
Kırılmıyor mu?
Vur. Vur.
Vur vur vur.
Vur.
Vur. <laughs>
<laughs> Eren kapa.
Öbürü nerede? Öbürü de geliyor.
Eren kapa kapa Eren.
Öbürü Ender Pearl'le kaçıyor şu an.
Eren adam korktu, base'ine kaçıyor.
<laughs>
Ben burada duruyorum hala.
Arkada diyor. Arkada tabii ki de.
Oğlum inanılmaz bir olay var ya. Çok temiz.
Abi çok güzel yalnız.
İnanılmaz.
Literal alpha move.
Ah, Eren çıkabilirsin bence şimdi.
Hop hop hop. Çıkmasın abi bence.
Değil mi?
Ender Pearl, Ejderhaya 10 dakika mı?
Oğlum burada
Çok uzun lan o.
Ha.
gelmez ki ama ibne. Tek başına kaldı.
Adam kendisi düşecekti be.
Dur bakayım ne yapacak.
Ah be düşmedi.
Eren adam item çekiyor. Senin de bir şey çekmen lazım.
Çıkayım mı?
Çık çık. Adam base'te değil mi abi? Yanlış mı?
Base'te base'te.
Bekle şu an çıksın çıksın.
Çık Eren.
Base'ine çık Eren, bir şeyler at.
O buralar kırılmıyor mu? Ha.
Yol yapacaksın zaten.
Düşeceğim şimdi ya.
Bunlar kızdı azıcık.
Adam sana inanılmaz küfür ediyor aga, delirdi herifler. <laughs>
Diyor bence adamın nerede olduğuna dair.
Eren seni gördü. Eren seni gördü. Çok bir yere gitme gitme. Dur bir orada. Dur orada.
Yol atacak Eren. Yol atacak, yolu vurur. Tamam mı?
Yok ki bum yok.
Ok yayla vursana şunu.
Ay adam
Ok yay.
Okey okey okey.
Tamam okey.
dümdüz vurma. Açı al açı al. Yandan vur. Yandan.
Yandan vur.
Gelmiyor şu an.
Tamam, çok hard ne kaç yayın var?
Hiç okun var.
Ay, okun var.
Bak 51 okum var. Sakin.
Evet, tamam. Bomba
Ateş topum yok mu hiç lan? Ateş
Ateş topu yok ya.
yolu kırdı.
topum olsa çok iyi olurdu.
Alamadım.
Ah.
Bu herif aptal mı abi?
Boşa boşa sıksın ya orospu çocuğu.
Abi gidip ateş topu alabilir mi?
Eren yapma, Eren yapma. Eren.
Yok.
Eren sıktı. <gasps>
Abi yok yok.
Iskaladı.
<laughs>
Delirdim oğlum.
Eren.
Eren adam
Action movie.
Beyler ejder aldım uzağa.
6 dakika dayanacağım ki.
Bilmiyorum.
Ejder ne yapıyor ki?
Eren tut şu herifi 6 dakikaya.
Her şeyi yıkıyor işte. Ah!
Abi Ender Pearl almayı umarım akıl etmez. Egg var elinde. Egg var elinde.
Ender Pearl attı.
Ender Pearl.
Ender Pearl at. Ender Pearl.
Ender Pearl attı Eren.
Gel yanına.
Ender Pearl.
Hayır!
GG.
Abi.
Yapma.
Eren, Eren kombola şunu.
Lan Eren kombo.
Eren, Eren kombola şunu. Eren.
<laughs>
<laughs> Eren.
Oğlum ben hayatımda böyle bir Bed Wars oyunu görmedim.
Adamsın. <laughs>
Çok iyiydi.
Oğlum hayatımda gördüğüm en iyi Bed Wars performansıydı. Oğlum inanılmazdı.
Allah'ım. Bura kaydettin mi?
Ettim. Ettim Eren.
Allah'ım bana bunu at bana.
Oğlum.
<laughs>
Baştan sona istiyorum.
Oğlum.
Atacağım.
Herif Gandhi ya abi.
Yenisi başlıyor. Giriyor muyuz?
Evet.
Let's go bitches.
Ay.